Hemen videoya geçmeden önce abone olursanız beni mutlu edersiniz.
Akın etmiş.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle DLS 2026 oynayacağız. İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim. Siz nasılsınız? İyi olun. O kadar yani. Çok hızlı bir giriş oldu. Ben hep böyle zaman harcamıyorum girişe çok. Sevmiyorum yani zaman harcamayı. Kelman hadi at da oradan. Kolumu yine yapılmış gibi çok halsiz lan. Hadi. Hadi. Hadi Nanasi. Nanay. Nanay. Atamadı golü Nanay. Ben Nanasi'ye Nanay diyorum. Kelman. Kel adam. Kel adam. Ya bir git ha. Gol. Kelman kör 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 kör. Şey. Ayak belge var mı? Atamayan ayak belgesi. Lan boş kaleye atamadın az önce. Avantaj değil herhalde. Lan ona gelince foul. Bize gelince foul değil ya. Kelman. Kelman. Kelman gol! Ne yapıyorsun Kelman? Kelman yapıyor bu sporu. Ama şey iyi asist yaptı. Kelman onu dışarı alsa kel adam söverim yani. At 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 uzat at at at. Kel adam, kel adam. Gözünün önündeki topu alamayan kel adam. Çıktı. Laviyen adam. <coughs> Hügümün Lav. Atıyor topu Hügümün Lav. Ne yapmaya çalıştı Meron orada? Güzel attı Merino, yapıyorsun bu sporu. Ama güzel asist yapmadı mı? Böyle direkt dön. Ne yaptı Merino az önce topu aldıktan sonra? Çok değişik bir hareket yaptı. He. Arkasına attı bacağı, Allah Allah.
Ağlam oyna. Kel adam. Verdi nanay adamı. Nanay adam. Nanay adam. Koşuyor nanay adam. Nanay adam. Nanay adam. İçeri attı. Nanay adam olmadı. Nanay adam olmadı. O nasıl ilk yarı bitti? Hadi görüşürüz. Allah'ın emanet olun. Sıradaki videoya görüşürüz.